Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bir Bedwars videosundan daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Bedwars oynayacağız. Tabii ki de benim clicker ellerimle. Texture pack buldum bir tane, onunla oynuyorum. Benim texture pack'im değil. Texture pack oynayayım ya. Daha iyi olur. Şöyle. Aa, yün böyle gözüküyor. Gel gel. Adamı karşıya geçirdim. Gel lan, auto click'lemayacaksın.
Çivi.
Arkadaşlar clicker elimi görüyorsunuz zaten. Muazzam bir clicker elim var. Şu adamları geliştirmemeye çalışacağım. Bir de PvP atacağım, izlersiniz. Abi ben mal mıyım? Turunculara dalıyorum abi. Turuncular gelin buraya. Abi clicker mısın sen? 13 CPS basıyorum maksimum. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Gelseniz oğlum, korkaklar gelmiyor. Abi tamam. Turuncuların bet GG. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Demek tamam, ben bunu aldım. Ha, bir tanesini aldım. O alamam ben bunları bir tanesini. Abi elmas kılıcı ne zaman yaptın sen? Ya nasıl geldin ya? Lan sen benim arkada... Ne yapayım abi ben daha? Ben ne yapayım daha? Ben nasıl vuramıyorum lan sana? Yok, auto clicker daha az basıyor benden herhalde arkadaşlar. Ne? Abi ping vardı. Abi iyi kliklemiyor muyum?
Nasıl lan? Beni nasıl öldürdün sen? Ya yeter abi. Hep biz ölüyoruz. İlk hep ya. Abi lütfen. Aa! Ya yeter ya. Bak şunu üstten koyamıyorum mesela. Bak bu çok kötü. Tamam, birisi öldü. Ah tamam. Kötü ya. Havaya uçurdular beni iki kişi. Ya Allah kahretsin, siz neden buraya geldiniz lan? Pembeleri yatağı kırık kalın. Ben ölüyorum, o da ölüyor he. Öldüm ya, of. Şu an ölemem abi. Gel lan. Abi o niye ben onu kaç kere vurdum? O bana 5 kere falan vurdu he. Saldırı var bize. Yeter artık. Gelsene, gel. Ya bir geliyorum ya. Uf, uf. Yeter abi, öl artık. Bırakmıyorsun şehitlerin kanından. Yes. Yes be, yes be, yes be. El bizde. Ne oldu? Ağlattım arkadaşlar. Nasıl ağlattım?